Diyarbakır'da bu kardeşinize yüzde yirmi sekiz buçuk ve tek parti faşizminin bugünkü temsilcisi C H P adayına yüzde yetmiş bir buçuk oy çıkmışsa durup üzerinde mutlaka düşünmemiz lazım. Bugün aynı oyunu İstanbul'da, Mersin'de, başka yerlerde yine oynuyorlar. Evet, tek sermayesi sizlerin oyları olan DEM, benim Kürt kardeşlerimin iradesini işporta pazarına çıkarmıştır. Kürt kardeşlerim böyle bir istiskali, böyle bir aşağılanmayı, böyle bir hakareti, bu şekilde yok sayılmayı asla hak etmiyor. Son yirmi bir yılda attığımız her demokratik adımı engellemek için karşımıza dikilen C H P'yi utanmadan Kürt kardeşlerimize umut diye pazarlıyorlar. Bu coğrafyaya yakın zamanda gördüğü en büyük acıları yaşatan tek parti faşisti C H P'yi allayıp pullayıp size dayatıyorlar. Bunların hangi çıkarların temsilcisi olduğunu anlatmaya bavullar dolusu para görüntüleri herhalde yeterlidir. İstanbul'da ne kadar marjinal ideoloji mensubu varsa hepsini getirip Kürt kardeşlerimin başına patron yapanlarla artık gidilecek bir yol kalmadığına inanıyoruz. İnşallah otuz bir Mart Kürt kardeşlerimizin tüm tasallutlardan kurtulup özgür iradeleriyle kendilerinin ve şehirlerinin geleceğine karar verecekleri bir dönüm noktası olacaktır.